Tek soruda sizden gelen kısacık bir çarpan ve kat sorusu var arkadaşlar. Soruda şunu istiyor bizden. Aşağıda 4 adet renkli boncuğun yarıçap uzunlukları santimetre cinsinden verilmiş. Kısımlarında birer delik olan bu boncuklar aralarında boşluk kalmayacak şekilde ipe sırasıyla sarı, mavi, yeşil, kırmızı şeklinde dizileceklermiş. Aynen o sırayı da vermiş zaten bize. İpte en fazla sayıda boncuk dizilecek şekilde işleme devam edilirse en son hangi renkte boncuk ipe konur? Şimdi soruda en fazla kelimesini gördükten sonra bir de altı çizilmiş ya, bunu acaba EBOB sorusu mu, EKOK sorusu mu falan diye düşünürsen yanılırsın. Bu bildiğimiz bir kat sorusu arkadaşlar. EBOB, EKOK yok burada. Yani hiçbir ortak kat, ortak bölen arayacağımız bir durum yok. Şöyle zihnimde canlandırıyorum. Bir mesafede ip var ve bu ipe sırasıyla sarı, mavi, yeşil ve kırmızı boncukları dizeceğim. Her birinin yarıçapı farklı. Şimdi bu durumda öncelikle şuradan başlayalım işe. Yarıçap uzunluğu verilmiş ancak bunlar ipe dizildiğinde yarıçap değil çapı miktarınca yer kaplayacak. O halde her birinin çapını hesaplayalım öncelikle. Kapladığı, ipte kapladığı yeri hesaplayacağım. Sarı boncuk 0,5 santimetre ise yarıçapı, çapı 1 santimetre. Mavi boncuğun çapı 2 santimetre, yeşilin çapı 3 santimetre görüyorum ve 2,5'un iki katı 5 santimetre çapta bir kırmızı boncuğum var. Şimdi bunlar sırayla yerleştirilecekse, ipe sırayla yerleştirilecekse şöyle düşünebilirim. Bunların her birini sarı, mavi, yeşil ve kırmızı. Bunları bir bütün olarak düşündüğümde, bir bütün olarak düşüneyim. Acaba kaç tekrar yapacaklar beraber? Yani bu grup şeklinde dizilmeleri kaç defa tekrarlayacak? Bunu bulabilirim. Kolaylık olur benim için. O zaman çaplarını topluyorum. 1 artı 2 artı 3 artı 5. Toplam kaç oldular bakıyorum. 11 santimetre. Yani her biri dağılmadan birlikte sarı, mavi, yeşil, kırmızı, sarı, mavi, yeşil, kırmızı. Bu dörtlü şekilde kaç kez dizilebilirler ipe? Önce onu bulalım. Santimetre cinsinden bulduk. Ancak ipin uzunluğu bana metre cinsinden verilmiş ve hatta aşağıda da bir kolaylık olsun diye 1 metrenin 100 santimetre olduğunu söylemiş. 1,2 metreyi 100'le çarparsam 120 santimetre ipimizin uzunluğu olduğunu görebilirim. Güzel, şimdi 120 santimetre içinde kaç tane 11 santimetrelik yer var? Kaç kez bu 11'i tekrarlayacağım? Bunu buluyorum. 120'yi 11'e böleceğim.
12'de 11 bir defa var. Hemen çıkarıyorum. 10'da 11 yok. Ancak burada bir sıfır eklemem şart. Şimdi görüyorum ki 10 defa bu şekilde sıralanabilmişler. Sarı, mavi, yeşil, kırmızı. Sarı, mavi, yeşil, kırmızı. 10 kez bu tekrarı yapmışlar. Ancak geri kalan 10 için ne düşünmem gerekir? Geri kalan 10 santimetre arkadaşlar. Bu geri kalan 10 santimetreye ne yerleştirebilirim diye düşünüyorum. Sarı 1 santimetre tamam yerleşti. Hala yerim var. İkinci santimetre mavi geldi. Toplam 3 santimetre oldular. Sonra üzerlerine ne geldi? Yeşil geldi. 3, 6 santimetre. 6 santimetre çıkabiliyor buradan. Ancak kırmızı için yer yok. Kırmızıyı ipe dizemiyorum. İp yetmiyor. O halde kırmızıyı yerleştiremem. En son yerleştireceğim ip yeşil ip olmak zorunda diyorum. Umarım anlaşılır olmuştur. Bu tür soruları anlatmak biraz zorlayıcı oluyor çünkü. Ama dediğim gibi kısa bir soru. Şimdi bir diğer soruya geçelim. Sorular çoğalmaya başladı, sizden gelen sorular. Yapmakta zorlandığınız, çözümünü görmek istediğiniz soruları dediğim gibi daha önceden arkadaşlar Instagram'da paylaşabilirsiniz benimle mesaj olarak. Çözümlerini size peyderpey yetişebildiğim kadarıyla iletmeye çalışıyorum.